Merhabalar, bugün Alexander Dugin ve Avrasyacılık hakkında konuşmak istiyorum. Alexander Dugin küreselleşme karşıtı birisi değildir arkadaşlar. Sanıldığının aksine Alexander Dugin çok kutuplu bir küreselleşmeyi savunur. Ama bu küreselleşme onun tarif ettiğine göre tek kutuplu Amerikan küreselleşmesinden farklıdır. Yani bir kültür dayatmasından ziyade Avrasya toplumları kendi kültürlerini koruyabilecektir. Avrasyacılığın Alexander Dugin ilk çıkış noktası olarak bahsettiği yer Rus mülteciler tarafından çıkarıldığıdır ve Avrasyacılar sanıldığının aksine bir batıcılık yoktur. Özellikle doğuya yönelirler. Kendilerini doğuda bulurlar ve kendilerini, yani Rus medeniyetini mükemmel Doğu ile Batı'nın sentezi olarak kabul ederler. Hatta Avrasyacılar Moğol istilasını feci bir şekilde olumlarlar. Bunun sebebi kendilerince Moğolların Rus topraklarını istila edip küçük Rus devletlerini yok ederek bütün Rusları tek bir bayrak altında birleştirmeleridir. Bu durumdan dolayı Altın Ordu devletine karşı kurtarıcı gözüyle bakarlar. Alexander Dugin kitabında Türkiye'den de bahsetmektedir. Hatta Atatürk döneminden de bahsetmektedir. Alexander Dugin Atatürk'ün 3. yol Avrasyacısı olduğunu söylemektedir. Bunun sebeplerini Alexander Dugin hem İngiliz yani Batı emperyalizmine karşı olmasından hem de Sovyet Rusya ile belirli bir ölçüde mesafe koymasından dolayı ve Türkiye'nin kendi ayakları üzerinde durabilmeyi sağlamasını istediğinden dolayı böyle açıklar. Hatta Dugin Atatürk'ün kapitalizm ile sosyalizm arasında olan 3. yol ekonomisini tercih ettiğini de söylüyor. Hatta Alexander Dugin postmodernizm ile modernizm ayrımına gidiyor. Postmodernizmin başlangıcını Sovyetler Birliği'nin yıkılması, yani liberalizmin sosyalizme karşı zafer olarak kabul ediyor. Aynı zamanda faşizme karşı bir zafer olarak da görüyor. Bundan dolayı Alexander Dugin dördüncü politik teoriyi oluşturma gereği duyuyor. Bu politik teoriye göre 3 politik teori vardır. Bunlardan birincisi liberalizmdir. İkincisi faşizmdir. Üçüncüsü de Marksizm ve türevi sosyalist takımlardır. Alexander Dugin faşizm ile Marksizmin liberalizme karşı kaybettiğini, liberalizmin postmodernizme geçtiğini söylüyor. Bu yüzden Alexander Dugin ilk üçünden yararlanarak dördüncü bir politik teori oluşturulması gerektiğini söylüyor liberalizme karşı. Alexander Dugin modern çağın ideolojilerinin postmodern ideolojiye karşı birleşebileceğinden de bahsediyor. Modern çağın ideolojileri olarak tanımladığı üç ideoloji var. Birisi muhafazakar devrimcilik, birisi sosyalizm, birisi de faşizm.
Alexander Dugin önerdiği Avrasyacılık aslında postmodernizme karşı bir tepki değildir. Postmodernizmin bir varyantıdır. Çünkü Avrasyacılık da postmodern bir ideolojidir. Hatta modern çağın örgütlenme kurumlarını bile reddedip postmodern örgütlenme kurumlarını savunuyor. Uluslararası Örgütlenme Kurumu networkleri ve uluslararası siyasi harekettir. Modern örgütlenme kurumu dediği şeyler partiler veya yerel ya da ulusal siyasi hareketlerdir. Kitapta ilgincime giden şey Dugin'in Atlantikçi İslam veya bize yakın İslam diye tanımladığı İslami türlerin olmasıdır. Mesela Türkiye'deki laikliğe ya da sekülerizme yakın İslam'ı Atlantikçi bir İslam olarak tanımlıyor. Aynı şekilde Vahabiciliği de öyle bir İslam olarak tanımlıyor. Fakat Şiiliği Avrasya türü bir İslam akımı olup Rusya'ya yakın olarak görüyor. İran'ın Rusya ile kurduğu ilişkilerden dolayı. Hatta Alexander Dugin 15 Temmuz sürecine de değiniyor. Hatta 15 Temmuz olduğunda bir sürü Türk siyasetçiyle görüştüğünü, hatta Ankara Belediye Başkanı, eski belediye başkanı Melih Gökçek'le de görüştüğünü de söylüyor. Hatta bu FETÖ tasfiye operasyonlarında Rusya'dan da yardım alındığını da açıklıyor kendisi kitabında. Cidden 2016 ilginç bir yıl bu arada. Alakayı yani direkt niye bu konuya geçtin diyeceksiniz. 2016'da Donald Trump başkanlık seçimlerini kazanıyor ve Alexander Dugin bunu Avrasyacılığın bir zaferi olarak niteliyor. Özellikle Türkiye'nin de Avrasya bloğuna kayışı, yani Erdoğan iktidarının, bunun da yani bir nevi olumlu olarak görüyor. Yani Alexander Dugin sonuç olarak milli devletler çağının da bittiğini söylüyor. Çünkü o da modern çağın bir icabı, ulus devlet dediğimiz şey. Ama şu an postmodern çağdayız. Küreselleşme çağı olduğunu. Yani ulus devlete karşı çoklu küreselleşme ama tek küreselleşmeye karşı da çoklu bir küreselleşme öneriyor. Bu ikisinin farkı zaten belirli olduğu şekilde çoklu küreselleşmede topluluklar kendi kültürlerini koruyabilecek ve Amerikanlaşmayacaklar. Ben şahsen buna katılmıyorum. Yani küreselleşme sermayenin tüm dünyada aşırı hızlı bir şekilde yayılmasıdır. Yani şu an hala ulus devletler çağındayız ve emperyalizm ulus devletleri hedef alıyor. Yani bu yüzden Alexander Dugin'e burada hiç katılmıyorum. Yani zaten katılmadığım daha ayrı noktalar var. Ama en basitinden bu konuda katılmıyorum. Bu arada beni cidden dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu kaydı beğendiyseniz, beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi esenlikle selamlıyorum.